Botoks sonrası hastalarımızdan dikkat etmesi gereken bazı hususlar e, beklemekteyiz. Öncelikle ilk dört saat çok önemli bizim için. Yüzlerine masaj yapmamalarını istiyoruz. Yüzüstü yatmamalarını, alın bölgesini özellikle ovuşturmamalarını. Çünkü bu bölgede botoks eğer etrafa dağılacak olursa göz kapaklarına, kaşlarda düşüklüğe sebep olabilmektedir. Yine damar genişletici etkisi olan sıcak banyo, sauna, ağır egzersizler, alkol kullanımı ilk yirmi dört saat içinde önerilmemektedir. Botoksun etkisi yaklaşık olarak kırk sekiz saat sonra yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlar. Maksimum etki için birkaç hafta geçmesi gerekmektedir. Kullanılan kasların kasılma şiddetine ve uygulanan bölgeye ve kişisel farklılıklara göre de botoksun etkisi iki ay ila beş ay arasında değişmektedir. Ee, yeni kırışıklıkların çıkmaya başladığı süreyi öngörerek hastalarda yeniden mimik hareketlerini e, belirgin şekilde hareket etmeye, hareket ettirmeye başladıkları zaman yeni botoks uygulaması için kliniğimize başvurmalarını önermekteyiz.